Merhabalar. Türkiye'nin ve dünyanın en iyi kanalına hoş geldiniz. Ben Obuzhan. Bugün sizlerle C beş Lvbel abimiz, tabi daha doğrusu ünlü ozanımız, ee, tabii ki de geçenlerde bir hapise girmiş, gözaltına alınmış. Kimisi hapise girmiş işte. Tabii neden giriyor arkadaşlar? Tabii buna, bundan para koparmak için arkadaşlar. Bundan beş yüz bin dolar mı? beş yüz bin T L mi? Oğlum C beş Lvbel'ın beş yüz doları yok lan. beş yüz bin doları yok lan. Adam Türkiye'de yaşıyor. Oğlum dolar mı çıkarsın? Tövbe estağfurullah. Yani işte böyle bir belli bir cüzi miktarda para istemişler. Kimler istiyor arkadaşlar? Maalesef üzülerek söylüyorum ki e, dört sene üniversite okumuş, hukuk fakültesini bitirmiş. E, ama e, yolsuzluğa heveslenmiş. İşte Allah korkusu olmayan, artık avukat bile demek istemiyorum yani. Böyle insanlar maalesef bu piyasada var arkadaşlar. Yani C beş Lvbel abimizi böyle de dolandırıyorlar. Tabii çıkıyor mu? Çıkıyor arkadaşlar. Tabii ailesi diyor. Ailesi tabii duyuyor yani bu konuyu. Anne babası, akrabası, eş dostu. Tabii izini sürüyor. Allah'a şükür C beş Lvbel abimiz, e, ünlü hav hav uzmanımız çıkıyor arkadaşlar. Tabii ben bu konuyu sevindim. Ama üzüldüğüm nokta ne arkadaşlar? Maalesef yani nasıl desem, cümlelerimiz, cümlelerimi de seçerek kullanmak, söylemek istiyorum da. Şimdi arkadaşlar maalesef hani e, tabii hırsızın e, üniversitesi de, yani üniversite okumuşu da var. Hırsızın cahili de var. Daha doğrusu üniversite okumuşu da var. Okumamışı da var arkadaşlar. Bunu da gördük tüm Türkiye olarak. Yani inşallah bir daha olmaz. Yani umarım e, bu yani ileriki zamanlarda olmaz arkadaşlar. Umarım diyorum. Umarım bak umarım diyorum. Ha tabii ki de C beş Lvbel abimize de çıktığına da e, sevindim arkadaşlar. İleriki zamanlarda böyle hav hav şak şarkıları falan çıkarır. Allah'ın izniyle hav hav miyav miyav işte falan pır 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 pır. Yani böyle ünlü sanatçılarımızı böyle dolandırıyorlar. Sonra da Türkiye'de neden sanatçı yok? Neden böyle it kopuğu böyle müzik yapıyor? Sonra da isyan ediyoruz değil mi arkadaşlar yani? <laughs> Tövbe estağfurullah. Yani arkadaşlar demek istediğim bu. C beş Lvbel abimiz çıkmış. Allah razı olsun. Ee, yetkililerden gerekeni yapmış zaten. Tabii o e, artık kimisi hakim diyor, kimisi avuk- avukat diyor. Bu çete tabii çökertilmiş. Tabii çetede bir ya da iki kişi arkadaşlar. Maalesef adalet, hukuku böyle suistimal edip insanlara e, böyle kullanıyorlar. Yani üzücü yani. Üzücü. Hani dört sene karşında senin dört sene dört sene üniversite okumuş. Ama hani hukuk fakültesini okumuş parantez içinde. Adam hukuk fakültesini okumuş ama seni dolandırıyor yani. Ya bir şey de diyemiyorsun artık. Hani ölsen de bir tür, sövsen de bir tür. Yani şimdi bunu söyleyeyim. Şimdi bazıları diyecektir. Ya kardeşim işte C beş Lvbel ona bunu özendiriyor. Karıya kızı özendiriyor. Koko'yu özendiriyor.
Abi affedersin ama hani sadece bunu C beş label mı yapıyor yani? Hani bunu diyeceksiniz kesin yani. Ben bunu biliyorum abi. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Her şey bir eleştiri, her şey bir yargılama şeyimiz var anasını satayım. Sanki yani sanki Türkiye'de adalet yok. Tövbe estağfurullah. <laughs> Adalet var arkadaşlar, bunu da söyleyeyim yani, anladın. Sanki Türkiye'de adalet yok. Herkes avukat hakim olmuş. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Şimdi sadece C beş label mi yapıyor? Yani evet yapıyor mu? Yapıyor. Yani öz bir şeyler özendiriyor yani, anladınız. Ama en azından bazı rapçiler gibi böyle altımda Mercedes, benim altımda işte karı kız falan filan demiyor. Adam ne diyor abi? Benim altımda Dacia diyor abi. Dacia'yı kullanan kim var? Kim kimdir arkadaşlar? Çok basit işte emekli ya da işte kırk kırk beş yaşında e, ailesi olan bir e, din hocasını kullandığı bir Dacia aracını bize özel, özel özendiriyor yani. Hani kim alır lan Ferrari anasını satayım? Zaten Türkiye'deki rapçilerin toplasan zaten hani e, bir aylık ortalaması bana göre bir milyondur. T L'dir. Ha, yurt dışında bir şeyler yapıyorsa da orada eyvallah. Haydi ya da işte kaçakçılık falan da yapıyorsa orası eyvallah, orasını bilememişiz. Yani kim Türkiye'de Ferrari alır kurban olun. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yani arkadaşlar yeri geldi böyle eleştirimizi yapacağız. Ya bak şu tofaşçıları bir gün alacaksın abi. Alacaksın ağzını burnunu vereceksin. Kusura bakmayın arkadaşlar yani daha yeni e, bir tane Tofaş vın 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 diye geçti. Sesi size duydu geldi mi bilemiyorum. Bunun gibi kekolar alacaksın abi. Hapse atacaksın anasını satayım. Ha gör bakalım işte. Tabii hapse atsan da durmuyorlar ki. Soros evlatları. Neyse arkadaşlar bu kadar basitti. E, konumuza gelirsek de bu kadardı. Herkes mutlu bir şekilde şey oluyor yani. C beş Label abimize de Allah sabır versin diyorum. Umarım izler. İzlemese de sağlık olsun. Biz onu her gün izliyoruz. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada like falan atmayı da unutmayın. Bir şeyler atın abi yani. Adam e, bir tane videom izlemiş iki yüz kişi ama iki, iki tane üç tane like var. Affedersiniz ama biz Soros evlat mıyız? Tövbe estağfurullah yarabbim. Abi atın da yüzümüz gülsün be. Garibanın yüzü gülsün be. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar. Bizden de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.